Herkese merhaba sevgili 3. sınıflar. Bugün sizlerle yepyeni bir konu işleyeceğiz. Nedir bu konumuz? Doğal sayılarla toplama işlemi. Hemen nereye gidiyoruz? Ekim programına gidiyoruz. Bugün günlerden şöyle güzelce bir kalem alalım elimize. Bugün günlerden 13 Ekim ama siz sarıyı göremiyorsunuz muhtemelen. 13 Ekim Perşembe sizlerle doğal sayılarla toplama işlemini öğreniyoruz. Peki siz bu programı hala indirmediyseniz, Ekim ayı programını indirmediyseniz ne yapacaksınız? Tabii ki hemen videonun alt tarafında mavi link var. Programı oradan indirebilir. Bizleri sistematik ve düzenli bir şekilde takip edebilir. Ödevlerinizi günü gününe yapabilir ve daha başarılı bir öğrenci olabilirsiniz diyoruz. Ve hemen öğretmenim yarın ne yapacağız peki? Tabii ki bugün işlediğimiz konunun bir ödevi var. Nedir o? 0'dan 3'e kitabımızı hemen elimize alıyoruz ve ödevimize bakıyoruz. 0'dan 3'e kitabından 82-83'ü tamamlıyoruz ve cuma gününe geçtiğimizde ise öğrendiğimiz bilgileri unutmamak ve hafızamızda daha sıkı tutabilmek için ne yapıyoruz? Hemen diğer bir kitabımız olan Tak-Tik'li soru bankamızı alıyoruz ve buradaki ödevlerimizi de tamamlıyoruz. Peki öğretmenim biz bu kitaplarımızı nereden alabiliriz? Sizlere en yakın Tonguç mağazasından alabilirsiniz diyoruz ve nereye geçiyoruz? Hızlıca neler öğreneceğiz? Neler öğreneceğiz biz bu dersimizde? En çok 3 basamaklı sayılarda eldeli ve eldesiz toplama işlemi yapmayı öğreneceğiz. Tamam, bunu öğrendik. Daha sonrasında ne yapacağız? Toplamların yeri değiştirilirse sonuç nasıl olur? Bunları öğreneceğiz. Yepyeni bir konu. Bizler hazırız. Sizler de hazırsanız hemen yeni konumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, doğal sayılarda toplama işlemi yaparken biz ne yapıyoruz? Sayıları mutlaka alt alta yazıyoruz. Basamakları sayılardan ziyade nedir? Basamakları. Biz geçen sene onlar ve birler basamakları, yani tam 2 basamak öğrenmiştik. Bu sene ise 3 basamak öğrendik. Birlikler, onluklar ve yüzlükler olmak üzere. Birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı. 3 basamak öğrendik. Toplama işlemi yaparken birler basamaklarını alt alta, onlar basamaklarını alt alta ve yüzler basamaklarını alt alta yazmaya ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Peki bunu yaptık. Toplama işlemini nereden başlıyorduk? Hatırlıyor muyuz? İkinci sınıftaki konularımızı hatırlayalım, tekrar edelim. Evet, birler basamağından başlıyoruz. Neden? Bazen çünkü biz ikinci sınıfta da yine öğrendik. Üçüncü sınıfta tekrarını yapalım. Eldeli işlemler olabiliyor. Onlar basamağından işleme başlarsak başladığımızda ne oluyordu? Yanlış bir sonuç buluyorduk. O yüzden mutlaka birler basamağından işleme başlıyoruz. Birlikleri kendi aralarında toplayıp toplamı birler basamağına, Onlukları kendi aralarında toplayıp nereye yazıyoruz toplamı? Tabii ki onlar basamağına ve yüzlükleri kendi arasında toplayıp nereye yazıyoruz? Yüzler basamağına yazıyoruz. Toplamak ne demek? Arttırmak demekti değil mi? Üzerine eklemek demekti. Yani bir şeyin sayısı, bir nesnenin sayısı artıyorsa biz burada ne yapıyorduk? Toplam işlemi yapıyorduk. Hemen bakalım örneğimize. Birler basamağımı alt alta yazdım. Onlar basamağımı alt alta yazdım ve yüzler basamağımı alt alta yazdım. Toplama işlemimizin terimleri vardı. Hatırlıyor muyuz bunları? Hemen bir tekrar edelim. Neydi bu terimler? Birinci toplanan, birinci toplanan, ikinci toplanan, şu artımızı buraya değil de şöyle koyarsak ikinci toplanan ve neydi arkadaşlar? Bulduğumuz sonuca da biz ne diyorduk? Toplam diyorduk değil mi? Toplam diyorduk. Hemen bakalım sayım ne? Yüzler basamağından okumaya başlıyorum. İşlem yapmaya değil. 754. Hemen sayımı yazdım. 754. Hemen diğerini okuyorum. 123. Bu sayımı da yazdım. 123. Ne yapıyorum? Toplamımı bulacağım. Ne yapacağım? Üzerine ekleyeceğim. 4'ün üzerine 3 ekleyeceğim. 4'ün üzerine 3 eklersem hemen 3 parmağımı çıkardım. Ne yapıyorum? 5, 6, 7. 7 etti. Bu zaten çok basit değil mi? Çocuk oyuncağı artık bunlar hızlıca yapabiliyoruz. 5'in üzerine 2 ekledim 7. 7'nin üzerine 1 ekledim 8. Yani 877 oldu cevabım. Eldeli toplamı işlemi yapmak işte bu kadar basit diyorum ve toparlak sorumuzla hızlıca ne yapıyoruz? İşlemleri tekrar ediyoruz. 6'ya 1 ekledim 7. 2'ye 4 ekledim 6, 3'e 1 ekledim 4. Hemen okuyalım 467. Geçiyorum. 4'e 4 ekledim 8, 6'ya 2 ekledim 8, 2'ye 3 ekledim veya 3'e 2 ekledim 5. 588. Devam ediyorum. 9'a 0 ekledim. 0 neydi? Etkisiz elemandı. Sayımı direkt aşağıya aldım. 5'e 2 ekledim 7. 7'ye 2 ekledim 9. 979 dedim ve hızlıca burayı bitirdim. Peki eldeli toplama işlemi ne? Bizler bazen birler basamağında ya da onlar basamağında işlem yaparken sayımız 9'dan büyük olabiliyor. Ne yapıyorduk bu durumda? Hemen hatırlayalım. Bakalım toplama işlemimize. Birler basamağında 8'e 6 eklemiş. 6 parmağımı çıkardım. 8'i aklımda tutuyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 sayısını ben direkt birler basamağına yazabiliyor muydum? Yazamıyordum. 14'ün 4'ü değil mi? 14'ün 4'ü birler basamağını buraya yazdım ve eldemi ne yaptım? Onlar basamağına attım. 6'ya 2 ekledim 8, 1 de elde 9, 2'ye 1 ekledim 3. Hemen oluşan sayıma bakıyorum 394 diyorum. Bakıyorum tekrardan buraya. İkinci örneğime birler basamağımı topladım. 3 artı 1 4. Burada herhangi bir şey yok. Normal toplama işlemi. Onlar basamağına baktığımda ise 9'a 4 ekliyorum. Hemen ekleyelim arkadaşlar. 10, 11, 12, 13. 13 sayısını direkt yazamıyorum. Ne yapıyorum? Burada şunları görmezsek eğer şöyle aklımızda tutabiliriz.
13'ün şöyle 13'ü buraya yazdım. 13'ün 3'ü elde var 1. 5'e 1 ekledim 6, 1 de elde 7. 734 sayısı. Hemen şöyle geçelim. Biraz daha hızlıca pratiğimizi yapalım. Daha da net anlayacağız. 8'e 6 ekledim 14. 14. Son söylediğim birler basamağımdaki rakam ne? 4. 14'ün 4'ü elde var 1. 3'e 1 ekledim 4, 1 de elde 5. Bakıyorum eldem yok, devam ediyorum. 8'i de aşağıya indirdim. 854. Hemen devam edelim. 7'ye 6 ekledim. Ben bunu şöyle pratik yapabiliyorum. Ritmik saymayı öğrenmiştim. 6, 6 daha ne yapıyordu 6 ritmik sayarken? 6, 12. 7 6'nın bir fazlası değil mi? 6, 6 daha 12, bir de 7'nin fazlasını ekliyorum 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 4'e 1 ekledim 5, 1 de elde 6, 8'e 1 ekledim 9. Hemen geçtim. 6'ya 2 ekledim 8, 7'ye 4 ekledim 11'in 1'i elde var 1, 4'e 1 ekledim 5, 1 de elde 6, 618. Hemen geçiyorum. 8'e 2 ekledim 10. 10 sayısında birler basamağımda 0 var. Hemen şöyle eldemi de kenara almış olayım. 5'e 1 ekledim 6, 1 de elde 7, 5'e 1 ekledim 6, 670. Devam ediyorum. 5, 4 daha 9, 7, 5 daha 12'nin ikisi elde var 1, 7, 1 daha 8, 1 de elde 9. Hemen devam ediyorum. 6, 7 daha 13'ün 3'ü elde var 1, 8, 4 daha ne yapar? 12, 1 de elde 13'ün 3'ü elde var 1, 9'un altında herhangi bir sayı yok. Elde var birimi ekliyorum. 1000 yapıyor, yani 10 yapıyor. Şimdi ben bu 10'u yazdım. Öğretmenim biz hani fazla olduğunda yazmıyorduk diyebilirsiniz. Artık elde mi ekleyebileceğim başka bir yer kalmadı. Bu yüzden başka bir basamak kalmadı burada. Direkt 10'umu aşağıya yazdım diyorum ve hızlıca toplanma sırasıyla devam ediyorum. Toplama işlemlerinde toplananların yerleri değişmesi sonucu etkilemez arkadaşlar. Çünkü neden? Toplama işleminde ne yapıyorduk biz? Ha 4 ile 5'i toplamışız, ha 5 ile 4'ü toplamışız diyoruz değil mi? Bu da bizim sonucumuzu etkiliyor mu? Etkilemiyor. Hemen bakalım. 15'e 4 ekledim. Ne yapar sonuç? 15'e 4 eklersem 19 yapar. Hemen karşısına gidiyorum. 4'e 15 eklersem 19 yapar. Bakın bunların ikisinin de sonucu aynı oldu. Devam ediyorum. 5'e 4 ekledim 9, 1'e 1 ekledim 2, 1'e 1 ekledim 2, 229. 5'e 4 ekledim dedim. Hemen buraya geçiyorum. 4'e 5 ekledim 9, 1'e 1 ekledim 2, 2'ye 2 ekledim 2. 229. Bakın ikisinin de sonuçları aynı. Peki 3 doğal sayıyla toplama işlemi yaparken burayı biz geçen seneden hatırlıyoruz. 3 farklı doğal sayıyla toplama yaparken toplanmaların yeri değişirse, toplanma sırası değişirse ne yapıyoruz? Hemen bakıyorum arkadaşlar.
102, mavilere bakıyorum önce. 102, burada da 102 var. 146, burada da 146 var. 121, burada da 121 var. Bakın arkadaşlar, burada iki farklı işlem yapmama gerek kalmadan tek sonuçla ikisinin de cevabını bulacağım. Neden? Çünkü toplananların sayıları birbirine eşit. Hemen yapıyorum. Önce parantez için yapıyoruz. Bunu asla unutmayalım. Şöyle tekrardan şurayı silelim. Parantezimizi görelim. Önce parantez için yapıyoruz. 2'ye 1 ekledim. 3. Evet, buraya değil de şuraya yazalım arkadaşlar. Çünkü bir işlem daha yapacağız. Şöyle yapalım. 2'ye 1 ekledim 3. 2'ye 0 ekledim 2, 1'e 1 ekledim 2. 223. Hemen 146'ya 223 ekliyorum. 6'ya 3 ekledim 9. 4'e 2 ekledim 8. 1'e 2 ekledim 3. Yani bu iki işlemin de cevabı 389. Hemen devam edelim. 421 var, 421 var. 248 var, 248 var. 321, 321. Yani tek işlemle ikisinin de sonucunu bulabilirim demek. Hemen parantez içimi yapıyorum. 1'e 8 ekledim 9. 4'e 2 ekledim 6. 4'e 2 ekledim 6. 669 ile 321'i toplayalım bakalım. 1'e 9 ekledim ya da 9'a 1 ekledim. Onun sıfırı elde var 1. Aklımda. Şöyle yazalım. 2'ye 6 ekledim 8. 1 de elde vardı 9. 3'e 6 ekledim 9. Ne yapıyormuş? 990 yapıyor. Doğru soruyla devam ediyoruz. Tonguç tahtadaki toplam işleminde bir hata yaptığı için işlem sonucunu yanlış bulmuştur. Buna göre Tonguç aşağıdakilerden hangisini yaparsa doğru sonuca ulaşabilir. Hemen böyle sorularda ne yapıyorum? İşlem sonucunu yanlış bulmuş dediyse ben önce toplam işlemini kenarda yapıyorum. 649 sayısıyla 123'ü hızlıca topluyorum kenarda. 9 3 daha 12'nin ikisi elde var 1. 4 2 daha 6, 1 de elde 7. 6'ya 1 ekledim 7. Şimdi bakıyorum ikilerim aynı, 7'lerim aynı. Evet, Tonguç onlar basamağında ne yapmış? Eldeyi eklememiş. Hemen rengimi değiştiriyorum. Ne yapıyorum burada? Farklı bir renk alıyorum elime. Şıklarımı okuyorum. Toplamın birler basamağına 0 yazarsam. Hayır canım, toplamın birler basamağı doğru. Onlukların toplamına bir elde eklerse, evet az önce biz ne dedik? Eldeyi eklemeyi unutmuş dedik. Bu olabilir. Toplamın yüzler basamağına 8 yazarsa, hayır canım bu da doğru. O zaman ne dedik? Toplamın, onlukların toplamına bir elde eklerse. Arkadaşlar biz bir eldeyi neden sürekli elde var bir, elde var bir diyoruz? Unutmamak adına yazıyoruz. Tonguç'un yaptığı hatayı bizler de yapabiliriz. Bakın burada Tonguç elde var birini buraya yazmadığı için ne yapmış?
Unutmuş diyoruz ve hızlıca geçiyoruz arkadaşlar eşit soruya. Hemen devam edelim. 8 artı 3, 11'in 1'i elde var 1, 2 4 daha 6, 1 de elde 7, 1 1 daha 2, 271. Hemen topumuzu kalemize gönderdik. 6 5 daha 1, 2 0 daha 11'in 1'i elde var 1, 2 0 daha 0, 1 de elde 3, 1 1 daha 2, 231'i de gönderdik. Devam ediyorum. 8 4 daha 12'nin ikisi elde var 1, 2 1 daha 3, 1 de elde 4, 1 1 daha 2, 242'yi de gönderdiğimize göre hangi top dışarıda kaldı? 221 dışarıda kaldı. Neler öğrendik biz bu videomuzda? Hemen bakalım arkadaşlar. En çok 3 basamaklı sayıları eldeli ve eldesiz toplama öğrendik. Daha sonrasında neyi öğrendik? Toplananların yeri değişse de ne yapıyordu? Sonucumuz bizim değişmiyordu. Bunu da öğrendik. Ödevlerimizi yapmayı unutmuyoruz ve nereye gidiyoruz? Ödüllü sorumuza gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.